Bu süreçte yani emeğimiz fazla. Hatta Ramazan'da iftardan sonra geliyorduk. 12'ye kadar okulda kaldığımız da oluyordu.
Süreç gerçekten zor bir süreçti, yorucu bir süreçti. Yani arkadaşlarımın ve hocalarımın katkısı sayesinde gece gündüz demeden Ramazan ayında da çalışıyorduk zaten. Geceleri geliyorduk okula.
Zorlu bir süreçti girdiğimiz süreç. Ramazan ayı bizi çok zorladı. Gecemiz gündüzümüz mutfak olmuştu artık.
Biz yarışmaya katılırken şöyle bir kendimize güvenimiz vardı. Evet, önümüzde çok güçlü bir mutfak şehirleri var. Hatay var, Antep var ama onlar çok gün yüzündeydi. Herkes tarafından bilinen bir mutfak, bilinen yemeklere sahipler. Yarışmamız Mart sonuna doğru bakanlık tarafından gönderilen bir resmi yazı tarafından bilgilendirildik. Müdürümüzle bir araya gelip hangi menüyle, hangi öğrencilerle yarışacağımızı konuşup kararımızı verdik.
Öncelikle Mardin'de bir yarışma vardı bölgesel arası. Onlarla yarıştık, onları eledik. Yarışma İstanbul'da oldu. Bölgesel arasından sonra yaptığımız yemekler pırtike çorbası, perde pilav ile varak kek.
Çok güzel bir duyguydu. Birinci olduğumuzda zaten İstanbul'da birinci olduğumuzda biz aslında bekliyorduk bunu. Yemeklerimizi erken bitirdik. Bir 10 dakika falan erken bitirdik. Bunu bekliyorduk zaten. Uygulamalarda da erken bitirmeye başladık yavaş yavaş. Siirt'i tanıttığımızda da zaten gurur duyuyoruz kendimizle.
Güzeldi, yorgunluk vardı ama tatlı bir yorgunluktu. Bir 4-5 hafta sürdü bu süreç. Güzel bir karşılığını da aldık. İstanbul bizim için yorucuydu, heyecanlıydı. İlk deneyimimizdi arkadaşlarımla beraber.
Menümüz Siirt'imizin simgesel yemeği olan perde pilavdı zaten önceliğimiz. Çorbamız da pirtike çorbası ve varak kek tatlısıyla katıldık. Önce Van'daki bölge yarışmasına gittik. Çünkü Türkiye genelindeki iller yakın iliyle beraber bir araya gelip bölge yarışması yapıldı. Biz Mardin'le birleştirildik. Mardin'e gittik buradan. Mardin'de 3 okul, buradan da 2 okul, 5 okul toplam yarıştık yöresel yemeklerimizle. Ve biz orada birinciliği elde ettik ve İstanbul'daki genel finallere hak kazanmış olduk. Döndüğümüzde tekrar İstanbul için çalışmalara başladık. Süremizdeki bazı aksaklıkları gidermeye çalıştık. Yemeğimizde nasıl bir değişiklik yapabilir miyiz gibi çalışmaları yaptık. 4 Mayıs'ta, yani geçen hafta cumartesi günü genel bir 30 okulun katıldığı bölge finalimiz oldu. Burada da yine varak kek ve perde pilavımız ve pırtıke çorbamızla katıldık tekrar. Türkiye'nin her bölgesinden alanında uzman şefler tarafından zaten jüriler o şeflerimiz tarafından belirlenmişti. Şeflerimiz yemeklerimizi gayet beğendiler. Büyük bir övgüyle de karşılandık ve birinci seçildik.
Zaten merakım vardı yemekte. Annemin katkısı da oldu aslında bu şey içinde. Bu yemekte olduğum için de yani mutluyum bu bölümde olduğum için. Bu bölümden de ilerlemeye devam edeceğim.
Ben tesadüfen gelmedim aslında. Yani küçüklükten beri bir merakım vardı zaten.
Aslında benim yemek serüvenim evde başladı. Bu merakımı da okulda devam ettirdim.